Super Bear Adventure'de Backrooms'ta biraz vakit geçireceğiz sizlerle beraber. Direkt ben Backrooms'a gelip videoyu başlatmak istedim çünkü uğraşmak istemedim. Bir şey geldi gitti, gördünüz mü? Bir şey gördüm orada, siyah bir şeydi. Bir dakika. Bir fotoğraf moduyla ben bir şuradan geçeyim.
Sanırım aşağıdan gideceğim biliyor musun? Yanlış yere gittik biz.
Arkadaşlar fotoğraf modlarıyla biraz böyle yerlerden geçiyorum. Fotoğraf moduyla belki bir şeyler bulabilirim.
Anlamadım canlar. Peki buradan gideceksin, öbür taraftan da gidiş yok.
Nereden gideceğiz?
Ama tutundum ya.
Direkt mavi atlayalım.
Arkadaşlar böyle bir yer bulduk.
Oyunu öğrenirken canlar bayağı zorlandı.
Evet ya.
Buraya kadar güzel. Buradan nereye gideceğim acaba?
Buradan şurada şeyler gözüküyor.
Buradan çıkıyor.
Ay orada küçük küçük kareler var.
Arkadaşlar o siyahı gördünüz mü?
Güzel.
Az önce ben gördüm.
Buradan da taşa, taştan eve.
Ama buraya, buradan yani şuraya uçamam bence.
Buraya uçamaz, ağacın üstüne uçabilir misin acaba?
Şu karşıdaki ağacı imkansız. Şu yerdeki ağacı deneyeyim mi?
Arkadaşlar Backrooms'un sonu.
Oradan nereye gidebilirim? Oradan da gidiş yok. Kuşların üstüne mi gideceğim acaba?
Backrooms'un sonunu bulduk.
Canlar zor olan deneyeceğim.
Lan reklam gel.
Tutulmuştum biliyor musun? Son şansım var. Son şansı deneyeceğim canlar. Artık öğrendiğimi düşünüyorum.
Boing boing.
Tamam güzel.
Öğrendiğimi düşünüyorum deyip de.
Güzel. Ya biliyorsun parkur bizden sorumlu. Bu oyunun en zor parkurunu yaptık biz.
Evet. Biliyorum, altın ayıyı falan aldık. Çok hoştu. Harikaydı.
Güzel, güzel. Bayağı öğrendik de şurada durabilmem. Aldım mı ben mavi ayıyı? Sanırım almadım. Mavi ayı neredeydi? Geride kaldı. Almadım sanırım.
Ya sen boş ver düşünce gidiyorsun. Ay!
Ay almamışım işte mavi ayıyı. Boş ver düşünce gidiyor dediğin yer orası da oradan da imkansız bence canlar.
Bence de imkansız. Ağacın üstüne konmalısın.
Nasıl?
Karşıdaki ağacın
Karşıdaki ağacın üstüne kadar gidemem. Benim iki canım var. Şuradaki ağacı
iki canın var da bence de ağacın
Başka yerden
Arkadaşlar Backrooms'ta neler olduğunu gördünüz mü? Siyahı gördüyseniz lütfen ve lütfen ben yorumlara yazın. Siyahı görenler yoruma yazsın arkadaşlar. Siyahı görenler yoruma yazsın. Siyahı gördüyseniz yoruma yazın. Sizlerle beraber bir 50'lik kutu açalım. Öyle videoyu kapatalım.
Canlar orada da duramıyorum biliyor musun? Canlar
Penguen Chic. Tamam.
benim
Çok zor evet ya. Nasıl? Şey.
Orada da.
Öğrendiyse de kabul edin. Burayı yapmadan
Saçma ki hayır uçamam.
Deneyebilirsin.
Uçabiliyorsan al. Önünde bu ne dedim ya?
Ayıyı uçabiliyorum ben, biliyor musun?
Allah böyle olmadan en azından
Süper deneyeceğim. Süper ay çok güzel, süper güzel. Beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın.